Herkese merhabalar, Yüz Beden Dili kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yusuf Güney'in Orkun Işıtmak'ın sorularına cevap verirken ki vücut dilini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Astral seyahatlerin sırasında herhangi bir madde kullandın mı?
Asla.
Hayır.
Hayır.
Şuradaki çelişkiye dikkat etmenizi istiyorum. Yusuf Güney asla dedikten sonra Orkun Işıtmak hayır diyor. Yusuf Güney hayır diyor. Başımı böyle yaparsam siz bir soru sorduğunuzda bu ne anlama gelir? Bu bir onaylama işaretidir beden dilinde. Burada yavaşlatıyorum. Başını aşağı eğiş şekline dikkat edin hayır derken.
Hayır.
Hayır.
Kaşlar gergin, baş aşağıda. Hayır. Bana pek inandırıcı gelmedi açıkçası cevap.
True.
Güzel.
Çünkü, çünkü çıkışa izin vermez bedenin.
Peki nasıl
Yani soruya hayır dedikten sonra madde kullandığında öyle olmadığını açıklaması enteresan.
işte
Bu sahte bir gülümseme arkadaşlar. Yusuf Güney'in yüzündeki. Doğal bir gülümsemede ağzın kenarları yukarıya doğru kıvrılır. Yatay bir şekilde kalmaz. Gözler bu kadar kısılmaz. Gözlerin kenarı kısılır. Devam edelim. Arkadaşlar videonun girişinde şöyle bir bilgi vermek istiyorum size. Yalan söyleyen insanlar sanılanın aksine yalan söylerken gözlerini kaçırmak değil, gözlerini aksine normalden fazla bir şekilde yalan söylediği kişiye bakma eğilimindedir. Bunun sebebi de yalan söylediği kişinin kendi yalanına inanıp inanmadığını görmek ister. Bu yüzden normalden fazla bir şekilde yalan söylediği kişiye bakar.
Twitter'diğini söylüyor. Şöhretin azaldığı ve dikkat çekmek istediğin için mi bunları anlatıyorsun?
Hayır.
Yusuf Güney'in hayırı küçük bir hayırdı bence. Hiçbir beden dili hareketi buna eşlik etmedi. Tekrar izleyelim.
Yöneldiğini söylüyor. Şöhretin azaldığı ve dikkat çekmek istediğin için mi bunları anlatıyorsun?
Hayır.
Çok içten bir hayır gibi gelmedi bana. Çünkü insanların belli bir ses eşiği vardır. Bu ses eşiğinin altı ve üstü de bizim için doğru veya yalan işareti olabilir. Onun dışında yalan söylerken insanlar küçük hareketler yapma eğilimindedir. Çok büyük hareketler yapmaz. Çünkü aynı doğada olduğu gibi avcı tarafından avlanacağını düşünen hayvan donup kalır, ölü taklidi yapar. E, bu insanlarda da vardır evrimsel olarak. Biz de yalan söylerken yakalandığımızda ya da bir suç üstündeyken yakalandığımızda donup kalma tepkisi veririz. Sanki bana bir donup kalma tepkisi gibi geldi. Devam edelim.
True.
Bir bilgi daha vermek istiyorum. Yalan makinelerinin bildiğiniz gibi yanılma payı var. Bunun sebebi de şu. Yalan makineleri sizin vücut fonksiyonlarınızı ölçer konuşurken ve işte kan basıncınız, nefes alıp veriş hızınız, nabzınız gibi şeyleri ölçer. Burada problem olan nokta şudur. Bu vücut fonksiyonlarını illa yalan söylediğiniz için göstermemiş olabilirsiniz. Örneğin karşınızda çok güzel bir hanımefendi ya da beyefendi oturuyor ve siz bir sorgudasınız. Bu sorgudayken vücudunuza yalan makinesine bağlandığını düşünün. Siz karşınızdaki beyefendiden hoşlandınız ya da hanımefendiden hoşlandınız.
Vücut fonksiyonlarınız artış gösteriyor. Nabzınız artıyor, nefes alıp verişiniz artıyor, kızarıyorsunuz ama doğruyu söylüyorsunuz. Yine de yalan makinesi sizin yalan söylediğinizi söyler. Çünkü sadece fonksiyonlara bağlıdır. İşte bu yüzden yalan makineleri yanılabilir arkadaşlar. Devam edelim.
Konser yapıyorum. Kandilli'de güzel bir yalıya benzer bir evde oturuyordum. Altımda son model arabam, İngiltere'de oturdum. İznim olduğu için hep İngiltere'den getiriyordum. Hayatım toz
Doğru söylüyor burada anlattıkları hakkında. Normal bir anlatıcı gibi anlatıyor. Devam edelim.
pembeydi.
Abi astral seyahate gerçekten çıkıyor musun? The third question.
Evet.
Also true.
Tamam, şimdi insanların kafasındaki en büyük soru işaretlerini götürdüğümüze göre. Abi geçen ay Londra'da çok paranormal bir e, olay yaşadığından bahsettin. Anlatır mısın bir?
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar, bakın. Astral yapabilmen için sema kapılarının ve boyutlar arası kapıların açıldığı zaman da yapabiliyorsun bunu. Şimdi o kapıları açarsan o kapılardan bir şeyler de gelir girer oraya. Anladın mı? Çok uğraşıyorlar benim.
Daha deminki Yusuf Güney'in kendi hayatını anlatırkenki anlatış tarzıyla Orkun Işıtmak'ın sorduğu sorudan sonraki anlatış tarzına ve kontağına dikkat edin lütfen.
Deneyimlediğimde ayda aşağı yukarı yirmi konser yapıyorum. Kandilli'de güzel bir yalıya benzer bir evde oturuyordum. Altımda son model arabam, İngiltere'de oturdum iznim
Başka yönlere bakıyor, normal bir anlatıcı gibi. Yer yer göz teması kuruyor, farklı yönlere bakıyor, dalıyor, düşünüyor. Gözler sola gidiyor, sağa gidiyor. Bunların hepsinin bir sebebi var. Sola gitmesinin sebebi gözlerinin bir şeyi hatırlamak istemesi. Sağa gitmesi yaratıcı zekasını kullanmak istiyor o an. Bunlar bir anlatıcının anlatım esnasında yaptığı şeyler. Bir de buradaki anlatış tarzına bakın.
için sema kapılarının ve boyutlar arası kapıların açıldığı zaman da yapabiliyorsun bunu. Şimdi o kapıları açarsan o kapılardan bir şeyler de gelir girer oraya. Anladın mı? Çok uğraşıyorlar benimle bazı güçler.
Ne için uğraşıyor? Bunları anlattığın için mi uğraşıyorlar?
Delirmem için, delirmem için. Yani delirip anlatmamam için, bu olayları tamamen bitirmem için, yok olmam için.
Orkun Işıtmak'ın gözlerinin içine gereğinden fazla uzun bakarak anlatıyor ve kendisini de uğraştıklarını söylerken sola bakıyor. Bence kendisiyle uğraşıyor olabilirler ki zaten öyleymiş. Yusuf Güney sosyal medyadan tepki aldıktan sonra ona yorumlar, mesajlar, aramalar gelmiş olabilir. Kendisiyle uğraştıkları doğrudur. Ama onun dışındaki kısımlarda çoğunlukla Orkun Işıtmak'ın gözlerinin içine ve yüzüne bakıyordu. Devam edelim.
Londra'da ne oldu?
Heh, Londra'ya dönelim. Ciddi anlamda psikik saldırılar var şu an üzerimde. Burada çok yoğunlaşmıştı bu psikik saldırılar. Çünkü İstanbul'daydım. İngiltere'ye dönmek istedim. Hani ailem ne zaman geçireyim biraz.
Normal bir gündelik konuşmada insan geçmişteki olayı bu kadar iyi, bu kadar hızlı, bu kadar hiçbir şeyin arasında kararsız kalmadan anlatamaz. Devam edelim.
Dördüncü boyutsal bir şey buldular ya şimdi. Okudun mu onu?
Ne buldular? Yok.
Aa, metafiziksel olan bir varlığın keşfini yaptılar şu anda. Yani artık yavaş yavaş metafiziği de artık fizik kabul edecek. Bilim
Arkadaşlar bu konuda araya girmek zorundayım. Ben bir felsefe mezunuyum bu arada. Metafizik Aristoteles'in çok ağır bir kitabının adıdır. Bahsettiği şeyler de Yusuf Güney'in bahsettiği gibi bir içeriğe sahip değildir. Metafizik fizik üstü demek elbette. E, beş duyu organımızla algılayamadığımız şeyler demek. Fakat bunlar cinler, periler değil de daha çok kavramlar. Mesela insanlık kavramı. Yani insanlık kavramını elle tutamazsınız, gözle göremezsiniz. Tek tek insanları gösterebilirsiniz ama insanlık kavramının kendisini gösteremezsiniz. Yani fiziksel olarak yoktur bu kavram ama zihinsel olarak vardır, üzerine konuşabiliriz. Bunlardan bahseder metafizik. Yani Bilimle alakasından bahsediyor Yusuf Güney. Metafizik zaten bilim dışı bir önerme de bulunmaz. Bilime dahil bir şeydir. Yöntem açısından, düşünce açısından mantıksal olarak metafiziksel önermelerin yazılımı bilimseldir zaten. Yusuf Güney metafiziği bilimden çıkardı, şimdi bilime dahil ediyor. Arkadaşlar videoyu on üçüncü dakikada incelemeye bırakıyorum. Bunun sebebi de şudur. Videoda incelenecek daha fazla veri göremiyorum açıkçası beden dili açısından. Verileri göreceğiz biz de. Uyuşmazlıkları göreceğiz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Onun dışında videolarımı beğendiyseniz, e, kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.